Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Simolya Osuek. Sizlere bu kanalda hem Güney Kore'de yaşadığım bazı şeyleri aktarmaya çalışıyorum ama Güney Kore ile ilgili videolar daha çok yavaş geliyor. Ara ara düzenleme fırsatım oldukça yükleyebiliyorum. Onun dışında da sizlere, yani Korece öğrenmek isteyen kişilere kanalımda Korece öğretmeye çalışıyorum. Ee, şimdi burada aslında bu videoyu çok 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 uzun zaman önce çekmem gerektiğini farkındaydım ama bir türlü fırsat bulamadım. Umarım sizlere çok faydalı olur. Şöyle ki sizler Korece öğrenirken bazı kaynaklara ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu kaynaklar, ben şöyle bir düşündüm neler olabilir diye. Size bu videoda kitap önermeyeceğim. Çünkü ben zaten videolarımda da şunu belirtiyorum. Türkçe'de güzel bir gramer kitabı yok. Olsa da bence bunu e, hazırlayanlar birkaç kitap şeklinde hazırlayıp, hani bilemiyorum, şu an yok. Bu zamana kadar Türkiye'de Korece öğrenilmiyor muydu? Öğreniliyordu ama bu zamana kadar kitap çıkarılmamış. Yani nedenini bilemem. Ama bunun dışında e, yurt dışındaki kaynaklar da İngilizce olduğu için ya İngilizceye yönelik anlatım yapılıyor ya da güzel bir anlatım varsa da e, Türkçe olmadığı için hepinizin yararlanabileceğini düşünüyorum ve konulara anlatış biçimi de biz Türkçe bilenlerin anlayabileceği bir sıralamaya sahip değil. Bir öyle bir öyle bütün konular ünite ünite yayılmış bir biçimde, hani bir düzenlilik yok. O açıdan öneremiyorum. Ben zaten videolarımda da birden fazla kaynak kullanarak sizlere içerik hazırlıyorum. Bunun dışında sizlere bu videoda bazı web siteleri, çizgi filmler, onun dışında telaffuz ve çeviriler için farklı uygulamalar önereceğim. Şimdi ilk olarak önereceğim şeye bakalım. Fiil ve sıfatların çekimlemesi biliyorsunuz ki Korece'de çok önemli bir yere sahip. Neredeyse her zaman her şey, ya konuşurken sürekli aslında biz çekimleme yapıyoruz. Çünkü Korece'de Türkçe gibi sondan çekimlemeli bir dil. Şimdi yeni Korece öğrenen biriyseniz bu aslında şurada korean verb nokta app var ya, bu sizin için aslında çok faydalı bir web sitesi. Bunu normal bilgisayardan, telefondan da internet Google'a korean verb nokta app yazınca da giriş yapabilirsiniz. Bunun bir sanırım uygulaması da varmış ama ben hiç uygulamasını telefonu indirip bakmadım. Yani öyle kullanmadım dediğim gibi. Ben genelde lazım olursa artık kullanmıyorum. Çok uzun zaman önce kullanıyordum. Dediğim gibi internetten, bilgisayarda da telefondan yazıp girip bakıp çıkıyorum. Şimdi şöyle, ben başta ilk on on beş videoma bakarsanız size çok detaylı bir şekilde fiil ve sıfatların çekimlemesini zaten öğrettim. Nasıl yapıldığını da çok detaylı bir şekilde anlattım. Ancak başta çekimleme yaptıktan sonra kendi kendinizi birine kontrol ettirme ihtiyacı hissedebilirsiniz ama çevrenizde kontrol ettirebileceğiniz kimse olmayabilir. Bu gayet doğal. Yorumu yazıp hani aa bu doğru mu yanlış mı diye sormaya da çekiniyor olabilirsiniz. O yüzden evde fiil ya da sıfatı çekimledikten sonra kontrol edebilmek için ya da bir yerde gördüğünüz aa bunun şu çekimlemesi nasıl oluyor diye düşündüğünüzde bu web sitesini kullanabilirsiniz. Şimdi ben size bu web sitesini gösterip nasıl kullanacağınızı anlatacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle Google'a korean verb nokta app yazdığınızda tıkladığınızda çıkan bir şey. İşte ben zaten linki açıklamalar kısmına koyacağım. Burada size önerdiğim her şey linki açıklamalar kısmında olacak. Oradan ulaşabileceksiniz. Tamam mı? Şimdi bakalım. Burada e, hada fiili için arkadaşlar bakın hada görüyor musunuz? Buraya bunu kopyalıyorum şimdi ben. Yapıştırdığımı fark ettim. Araya bastım. Ondan sonra burada hada'nın normal günlük hayattaki e, resmi olmayan çekimi ne? H. Sonra bunun yine devam ediyoruz. Samimi formdaki çekimine heyo. Ondan sonra bunu çekimlemeyi öğrenmedik. Video serisinin sonunda öğreneceğiz. Handa, hamnida resmi formda. Het resmi olmayan geçmiş zaman formu. Hesso, hessoyo, hetta bunu zaten öğrenmedik. Öğreneceğiz. Hessımnida, hal, halkoya, halkoyo, halkoda, halkomnida gibi gibi gibi. Hagesso, hagessoyo, hagetta gibi gibi. Bakın e, hessımnika var, hapş, haşipşiyo var, hapşida var, hamyon, hago, ham. Bunlar aslında ham mesela daha bu seviyenin konusu değil. Orta düzey. Yani başlangıç seviyesiyle daha orta düzey bir konu aslında. üç ve dördüncü seviye diyebiliriz. O yüzden hani bu konuyu öğrenmeyeceğiz. bir ve ikinci seviyeyi anlattığım konular içinde. Ama bakın burada gördüğünüz gibi birçok çekim var. Öğren, siz zaten baktığınızda aa evet bu geçmiş zamanlı resmi form çekimi diye anlarsınız. Şu İngilizce kısımlar sizin için çok önemli değil. Ve bakın burada hada'nın, burada fiil yazıyor, hada yazıyor ya. Şimdi burada da bunun tipini açıklıyor burada. Regular verb diyor. Yani düzenli fiil diyor. Düzensiz olsaydı düzensiz olduğunu yazardı işte. Tamam mı? Bu böyle. Buraya yazalım bakalım şunu. Hadayı ne çıkacak? Bir şey çıkmadı. Buraya yazalım ne çıkacak. Hani bakın diye şey yapıyorum. Bunun işte pronunciation. Bunları tek tek şey yapabilirsiniz ama buraya ya bakmayın. Direkt sadece şunu bu şekilde yapabilirsiniz. Şunları çok önemsemeyin. Çünkü arkadaşlar ben size zaten alfabe videolarını Türkçe sesletimle gayet düzgün bir şekilde öğrettim. Kafa karışıklığı yaratmasın. Sadece kelimenin kendisinin telaffuzunu dinlemek isterseniz buradan şey yapabilirsiniz. Tamam, umarım bu kısım sizin için çok faydalı olacaktır. Ama lütfen burayı kullanmayı alışkanlık haline getirmeyin. Kendiniz çekimleme yapın. Çünkü Korece'deki bütün konular çekimleme ile ilgili. O yüzden bu sadece çekimleme yaptığınızda kontrol etmeniz amacıyla gösterdiğim bir şey. Tamam mı?
Bir sonraki önereceğim kaynak ise Korece sözlükler. Arkadaşlar şimdi Korece sözlük aslında Türkiye'de iki tane hem TOPIK bir kelimelerinin yer aldığı hem TOPIK iki kelimelerinin yer aldığı basılı halde Türkçe, Korece sözlük var. İnternette Korece sözlük yazarsanız kitapları görürsünüz. Ancak e, o kitaplar bende var mesela, kaç kere baktım diyecek olursanız hiç bakmadım. İlk geldiğinde içine baktım, aa güzelmiş dedim, bıraktım. Ama şimdi ona geleceğim bir dakika. Hani bir kitap formundaki sözlüktense internet ortamındaki sözlük size sonsuz bir, hani okyanustaki şey gibi sonsuz bir şey sağlıyor. Kitaptaki ise kitaptakiler kadar bilgi sağlıyor. O nedenle ben bunu size bırakıyorum. İsterseniz o kitapları alırsınız, isterseniz internet formunda kullanırsınız. İnternette de hem Türkçe Korece sözlük var hem İngilizce Korece sözlük var. Naver'ın, Naver Dictionary. Ancak şöyle bir problem var. Ben Türkçe Korece sözlük kullanmıyorum. Ama ileri yaşta hani hiç İngilizce bilmiyorum diyenler bunu kullanabilir. Ama İngilizce bilmeseniz de e, İngilizce Korece sözlüğü kullanmanın yöntemini şimdi size göstereceğim. Şimdi isterseniz bakalım nasıl kullanacaksınız. Ondan sonra kitaplar hakkında da önerimi söyleyebilirim sözlük bağlamında. Buraya yine Google'a size şu açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak ulaşabilirsiniz bu sözlüğe arkadaşlar. Korean English Dictionary. Ee, bu sözlük Korece İngilizce sözlük. Şimdi arayüzü bu şekilde görünüyor. Şimdi şöyle kısaca bakalım. Buraya arkadaşlar siz kelimeyi yazıp aratıyorsunuz. Oraya geçeceğim ama şu kısımları boş verin şimdilik. Burada mesela TOPIK kelimesi vermiş. İngilizcesini yazmış. Buraya işte siz boşlukları şey yapıyorsunuz. Ee, gibi gibi. Sonra bugünün diyaloğu demiş. Burada örnek bir cümle vermiş. İngilizce anlamını vermiş. Sağ, ondan sonra günün kelimesini vermiş. Sağa kaydırarak beş kelime daha görebilirsiniz gibi gibi gibi. Mesela burada da Korece yemek, yani Kore'deki yemeklere örnek vermişler. Ondan sonra şu workbook'a tıklayarak arkadaşlar şurada gördüğünüz bu TOPIK kelimelerin beginner, intermediate versiyonu var ya. Onların listelerine ulaşabilirsiniz ama Naver'a üye olup giriş yapmanız falan gerekiyor. Ama bakın buna gerek yok. Çünkü ben size hani az önce bahsettim ya, o Türkiye'deki İngilizce sözlük var demiştim hatta size. Ay pardon, Türkiye'de Korece Türkçe sözlük var demiştim. O Kore, Türkiye'deki Korece Türkçe sözlük de zaten bu mantıkla TOPIK bir kelimeleri ve TOPIK kelimeleri şeklinde hazırlanmış zaten. Sizin tekrar bunlarla kaydolup hani uğraşmanıza gerek yok. Çünkü onlar da zaten İngilizce Korece. Hani İngilizceniz çok iyi olacak da onları anlayacaksınız falan, uğraşmanıza gerek yok. Ben bile hiç bakmıyorum onlara. Bunun dışında şimdi bunu nasıl kullanacaksınız? Buraya yazalım. Got.
Çiçek demek değil mi? Şimdi bakın yazdınız buraya ne yazıyor? Got. Topik bir kelimesi diyor. Burada isim diyor. Bakın noun, flower, işte pretty woman, ne bileyim peak yazıyor. Tamam mı? Buradaki önemli olan kısma geleceğim. Şimdi burada e, burada isim olduğunu gördünüz ya bakın. Burada buna bir tıklayalım. Bakın anlamlar yazıyor. Bunun an, şeyi yazıyor. Hmm, az önce zaten bakın isim olduğunu gördük ya. Şimdi burada bu kelime nasıl? Bakın bu got yazıyor ya. Bu nasıl telaffuz ediliyor biliyor musun? Bak pronunciation altını şurada bakın. Bu Korece'deki o alfabedeki harfler var ya. O, ha, o alfabedeki harflerle nasıl telaffuz edebileceğiniz de burada gösterilmiş. Ama bu da sizin için yeterli gelmedi. Şuradan tıklarsınız. Bakın buradaki şeylere bakıyorsunuz. Seul aksanıyla nasıl okunduğuna bakalım. Gördünüz mü? Bu şekilde. Yani hem anlamını bilmiyorsunuz, hem nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorsunuz. Hem şuradan bir bakarsınız, hem de buradan dinlersiniz. Bu şekilde sizin için hem anlamını öğrenmiş olursunuz. Burada bakın flower yazıyor. Hem de e, az önceki gibi topik bir mi iki mi ona bakmış olursunuz. Hem de nasıl telaffuz edildiğini görmüş olursunuz. Bir taşla üç kuş vurduk. Bu gayet güzel. Bunu size öğretmeyi bir süredir zaten istiyordum. Bazılarınız biliyordur ama bazılarınızın da bilmediğini düşünüyorum. Şimdi bunu İngilizce olduğu için anlamayacaksınız. Türkçeleştirme kısmını nasıl yapacaksınız? Mouse'da sağ tıklıyorsunuz. Burada Türkçe diline çevir yazıyor. Buna Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Bakın çiçek, çiçek. Telaffuz yazıyor zaten. Bakın burada isim, çiçek diyor. Bir bitkinin falan filan. Görüyor musunuz? Yani o yüzden İngilizce Korece sözlüğü kullanmanızı e, Türkçe Korece sözlüğe kıyasla daha çok tavsiye ediyorum. Bu Naver Dictionary bağlamında konuşuyorum. Şimdi bunun bir de Türkçe Korece sözlüğüne bakalım. Bakın arkadaşlar ben burada yine bunu got kelimesini yazayım. Got kelimesini yazdığım zaman çiçek çıkıyor. Şimdi ben buraya çiçek yazacağım. Tamam. Ne çıktı? Got çıktı. Görüyor musun? Bu kadar. Yani mesela gitmek yazayım. Ben bunu kullanmıyorum ama. Mesela kada diyor. Ama gitmekle ilgili daha bir sürü şey söylüyor. Mesela gömmek diyeyim. Mesela tamam mı? Ya bunu da kullanabilirsiniz. Ama İngilizcesi belki bilmiyorum. Hani ben ikisini de göstermiş olayım. Tamam mı arkadaşlar? Umarım bu kısım sizin için faydalı olmuştur. Şimdi bir sonrakine geçelim. Bir sonrakinde de arkadaşlar çeviri yaparken hangi uygulamayı kullanırsanız Korece Türkçe ya da Korece İngilizce çevirileriniz daha doğru olur. Şimdi Google Translate Korece'yi güzel çeviremiyor maalesef. O yüzden de e, siz En iyi çeviri yapan Papago diye bir yine Naver'ın bir uygulaması var. Oradan Korece İngilizce çeviri yaparak doğru çeviri yapabilirsiniz. Ama şey diyebilirsiniz, ben İngilizce bilmiyorum. O zaman şöyle yaparsınız. Türkçe yazacağınız şeyi Google Translate'ten İngilizceye çevirirsiniz. Google Translate'ten İngilizceye çevirdiğiniz o ifadeyi de Papago'ya İngilizce kısmını yapıştırır, Korece'ye çevirirsiniz. Ya da aynı şekilde Korece yazıyı Papago'dan İngilizceye çevirir, İngilizceden o çevrilen ifadeyi Google Translate'ten Türkçe'ye çevirirsiniz. Ben böyle çok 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 zor şeyleri bu şekilde yaptığım oldu. Ki ara ara yapıyorum da. O yüzden bu özellikle Kore'ye giden kişilere de çok fazla fayda sağlayacak bir şey. Çünkü orada bazen e, ne bileyim uyarı yazılarını falan anlamayabiliyorsunuz. Hemen çıkarıyorsunuz. Bu arada bunu benim Kore'ye giden yabancı arkadaşlarım da çok kullandı. E, Papago uygu, telefonda uygulama olarak da indirebilirsiniz. Web sitesi olarak da kullanabilirsiniz. Hatta telefondayken fotoğraf çektiğinizde direkt fotoğrafı da Korece'den İngilizceye rahat bir şekilde çeviriyor. Bilginiz olsun ama ben şu an web sitesini göstereceğim size. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada aklıma şu geldi. Az önce ben size sözlüklerle ilgili kısımda Türkiye'de hani Türkçe, Korece sözlük var, kitap olarak da alabilirsiniz demiştim ama onunla ilgili şunu söylemedim. Hani ben size Korece öğrenirken dikkat edilmesi gerekenler adlı bir video çekmiştim. Orada kelimeyi, yani nasıl kelime öğrenmeniz gerektiğiyle ilgili bazı önerilerde bulunmuştum. Hani Korece'yi yeni öğreniyorum ya da öğrendim bir süre üzerinden zaman geçti ama kelime öğrenebileceğim kaynak yok diyorsanız, şimdi o internetteki Korece, İngilizce, Korece, Türkçe sözlük, örneğin bir cümle gördünüz, bir paragraf gördünüz, bilmediğiniz kelimeleri anlık aramanıza yarar. Oturup da kelime ezberleyeceğiniz bir liste, yani dediğim gibi o var ama işinize çok yarayacak bir formlu değil. O yüzden siz şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi o sözlükleri alıp örneğin her gün beş kelime ezberleyip ya da işte ben size nasıl, hangi seviyede ne kadar ezberleyebileceğinize dair bir öneride de bulunmuştum. O videoyu izlerseniz anlayacaksınızdır. Ona göre bir düzenli bir şekilde kelime ezberleyebileceğiniz bir kaynak olarak kullanabilirsiniz Korece Türkçe sözlük kitaplarını. Bunu söylemeyi atlamışım. Ee, yine de tercih sizin. Hani kitabı alın alın almayın diyemem ama o şekilde bir öneride bulunabilirim. Şimdi bakalım. Bu Papago sözlüğe bakalım. Burada yine arkadaşlar doküman yükleyerek de kullanabiliyorsunuz. Şimdi buraya ben İngilizce I went, yani ben gittim yazıyorum. Tamam mı? Burada bunu nasıl çeviriyor? Kassoyo. Neden? Burada honorific, yani saygılı form. Kassoyo da neydi? Saygılı bir formdu. Ben bunu kapatırsam ne olur? Katta. Ya da kasso olarak da çevirebilirdi. Tamam mı? O yüzden arkadaşlar ya da örneğin e, I will go. Gideceğim diyeyim mesela. Ne diyecek? 나는 갈 거예요. Tamam mı? Bakın İngiliz Koreceyi güzel çeviriyor. Şeye bakalım. Tabii hangi saygı formunda nasıl çevirecek o kadarını yapamıyor. Ama siz bunu yazarsanız pardon ne olacak? I'm going to go. Saçma oldu mesela. İngilizce çevirisi güzel olmadı. Niye böyle yaptım? 나는 갈 거예요. I'm going to go. He şey. Going to kalıbını kullandı İngilizce'de. Yani ben gideceğim dedi. Tamam. Yani dediğim gibi bunu da alırsınız. Google Translate'e yapıştırırsınız. Türkçesini anlarsınız. Size kalmış. Burada bu cümle içinde yer alan bütün şeyleri de parça parça ayırıp kadının anlamı şu, na'nın anlamı şu, nada'nın anlamı şu, şu gibisinden şey yapıyor. Ama bu kısım İngilizce ve açıkçası İngilizce ana dili olan birine yönelik bir açıklama olduğunu düşündüğüm için ben buraya hiçbir zaman bakmıyorum. Kafa karıştırmaya hiçbir zaman gerek yok. Ee, bir sonraki şeye geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Korece'de telaffuz da aslında çok önemli. Ben size Korece öğretmeye başlamadan önce ilk önce alfabeyi öğrettim. Okuma kurallarını çok detaylı bir şekilde öğrettim. O videoları izlemeden benim kanalımda ilerlerseniz zaten telaffuzunuz biraz bozuk olacaktır. Ee, ya da Kore'ye gitseniz de aynı şekilde bazı hatalar yapıyor olacaksınızdır. O nedenle size oradan başlamanız gerektiğini her zaman öneriyorum. Ama yine oradan başladım ama yine hani kuralı biliyorum ama yine de acaba doğru mu okuyorum emin değilim diyenler için burada Youglish diye bir kanal e, web sitesi var. Bunu size şimdi göstereceğim. Bunu hem İngilizce hem Japonca hem farklı diller için de kullanabilirsiniz. Korece için de kullanabilirsiniz. Şimdi size bunu göstereceğim arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar yine link üzerinden web sitesine girdiğinizde göreceksiniz ki Youglish falan yazıyor ama şuradan bakın aslında hangi dilde şey yapmak istediğinizi seçebilirsiniz. Örneğin Japanese seçelim. Japonca falan bir şey yazmamız gerekir. Örneğin İngiliz seçelim. Ne bileyim. Tamam mı? Değişiyor arayüz. Siz buradan şey yapıp Korece'yi seçeceksiniz. Korece, Korean seçiyorsunuz. Sonra örneğin yine Nan'ın diyelim. Tamam mı? Nan'ın. Bu Nana'nın nasıl telaffuz ettiğini bilmiyorsunuz. Şimdi Nan'ın geçen size video örnekleri gösterecek ve altta yazıyor.
중학교 일 년부터 영어로 생각하고 영어로 말을 하고 영어로.
Geçiyorsunuz.
왜 나는 맨날 교장 선생님이 좋아하는 두릅나물을 먹어야 돼?
비록 당신이 나를 무시한다고 느낄 때가 많지만 사실 나는 당신이 굉장히 소중.
Ve görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
예전의 나와 지금의 나는 많이 달라졌다. 그리고 또 다른 캠페인.
눈을 크게 뜨고 목에 힘을 주어서 저희 부모님은 노인이고 저는 그래서 여행.
Siz tabii ki istediğiniz farklı zorluklardaki kelimeleri de yazıp dinleyebilirsiniz. İnşallah bundan dolayı bana telif gelmez bu videoda. Neyse. Ee, burayı da umarım sizler için anlatabilmişimdir. Şimdi bir sonraki önerimize geçelim. Yine arkadaşlar Korece öğrenirken dinleme ve telaffuzunuzun gelişebilmesi için bazı önerilerde bulunacağım ama az önce neydi? Telaffuz ve dinlemeye yönelik bir şeydi ama o birazcık da hani bilmediğiniz bir kelime var diyelim. Onun telaffuzunu öğrenebileceğiniz bir pratik yöntem, YouGlish. Ama burada arkadaşlar şimdi artık siz diyelim bizim bu TOPIK bir iki video serisi var ya, Korece öğreniyorum, sıfırdan Korece öğreniyorum. Diyelim ki siz artık onun sonlarına geldiniz ya da bitirdiniz. Yani ortasındayken bu sayfadaki önerileri yapmanızı tavsiye etmiyorum. En azından şu vlog için çizgi filmleri izleyebilirsiniz. Anlamasanız da en azından gördüğünüz altyazıları var ya, o altyazıyla duyduğunuz şeyi eşleştirebilecek kadar hızlı bir dinleme seviyesine ulaşana kadar çizgi filmlerden yararlanabilirsiniz. Ancak video serimizin o sıfırdan Korece öğreniyorum TOPIK bir iki gramer videosu serisi var ya, onun sonuna doğru yaklaşmadan şuradaki vlog önerisini uygulamamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bunların hepsini size YouTube'dan göstereceğim. Bu önerileri dinlerseniz hem dinleme beceriniz hem de telaffuzunuz gerçekten güzel bir şekilde gelişecektir. Şimdi bakalım. İlk olarak arkadaşlar sizlere şu YouTube Soberry adlı YouTube kanalını önerebilirim. Bu kanalın sahibi aslında kampa gidiyor. Aldığı Kore'deki işte yiyecekleri gösteriyor. Onlarla yemek yapıyor falan. Bazı kamp yerlerini gösteriyor. Manzaraları gösteriyor. Bunlar hani belki bu tarz şeyleri sevmiyor olabilirsiniz ama bu kızın dikkat ettiğim kadarıyla telaffuzu güzel. Altta hep Korece kendisi altyazıları eklemiş. Yani söylediğiyle altyazıları paralel bir şekilde dinleyebilirsiniz. Telaffuzu da güzel ve anlaşılır olduğu için. Ve sanırım yani bilmiyorum, aksan gibi bir şey fark etmedim çok fazla. Güzel bir Korecesi var gibi geldi bana. Tabii bilemem. Ee, onun dışında burada mesela onların çom, çoyonki falan diyor ya. Bunlar mesela buradaki bazı şeyleri mesela benim şu an son videoma kadar izleyen bazı kişiler bunları anlayabilir. Ama bazı öğrenmediğimiz konular var. O nedenle anlamamış da anlayamayabilirsiniz. O nedenle dediğim gibi bu vlog kısmını daha bu seriyi tamamladıktan sonra şey yapabilirsiniz. İzlemenizi o zaman tavsiye ediyorum. Ancak arkadaşlar burada sizlerin dikkat etmesi gereken bunu hem öğrendiğiniz kelimeleri, gramerleri anlayabiliyor musunuz? Hem duyduğunuzu anlayabiliyor musunuz? Bunları test etmek amacıyla bu videoyu ve ya da bu ve bunun gibi YouTuber'ların videosunu izlemeniz önemli. Ben bu kanalı öneriyorum. Çünkü kızın telaffuzu güzel. Ee, altta da kendisi zaten şey yapmış. Korece altyazıları eklemiş. Bir de siz bunun şuradaki altyazı kısmına tıklarsanız göreceksiniz ki Türkçe altyazısı da var. Hani önce videoyu Türkçe izleyip sonra altındaki bu şeyleri de izleyip böyle de bir pratik yapabilirsiniz. Ama bunu ne zaman yapacaksınız? TOPIK bir iki sıfırdan Korece öğreniyorum video serisinin sonlarına doğru. Şu an değil. Şu an çünkü anlamayacağınız birçok şey olabilir. Ve o serinin sonuna doğru yaptığınızda aslında şöyle bir şey de olacak. Bilmediğiniz kelimelere bakıp buradan da yeni kelimeler öğrenebileceksiniz. Şimdi bir sonrakine bakalım. Şimdi arkadaşlar aslında ben size bunu daha önce gösterdim. Hello Jadu. Bu video ya bunun da açıkçası altyazıları var. Birazcık daha bu Korece öğrenen kişilere yönelik bir şey olduğu için bir sürü farklı konuyla ilgili konuşmalar geçiyor. Bu güzel ve kısa. Bunu da mutlaka izleyin. Dinleme becerinizin gelişmesi adına alttaki yazıyı takip edip dinliyorsunuz. Buna ek olarak bazı farklı çizgi filmler göstereceğim. Şöyle ki mesela Cartoon Network'ün Kore sayfasına girip böyle kısa kısa videoları izleyebilirsiniz. Sadece bunlar dinleme becerinizi geliştirmek adına, tamam mı? Onun dışında Poporo diye bir tane kanal da var. Bunu da izleyebilirsiniz. Bu birazcık daha, daha küçük çocuklara yönelik ama burada aslında siz de öğrenirsiniz. Nasıl çocuklar izlerken dinlerken öğreniyor, siz de bu şekilde telaffuz ve şeyi öğrenirsiniz. Bence bunların hepsini boş kaldığınızda açın televizyonu, videoları değerlendirin. Önerilerim bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmediğime, kanalıma destek olmak isterseniz de abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.